Kapattım abi. Sistem şimdi. Nerelisin? Ne yapıyorsun? Büyükşehir Belediye Başkanı. Kolay gelsin. Nasılsınız, iyi misiniz? Bereketli olsun. Kolay gelsin.
Evet, bir detay. Geniş açı.
Özellikle Afrika ülkelerinden Bakan, Bakan Yardımcısı, Büyükelçi düzeyinde ve uluslararası kuruluşların temsilcilerinin katıldığı yoğun bir açılış programı oldu. Standları ziyaret ediyoruz. Görüyoruz ki Konyalı sanayiciler çok önemli işler yapıyorlar. Ben tüm emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Konya tarımın başkenti, Çatalhöyük'ten itibaren üretim yapan bu şehirde aynı zamanda tarımsal makinalarla da sanayimizin başlangıcını gerçekleştirdik. Aslında bereketin olduğu her yerde tarım var. İnşallah bu yıl çiftçilerimizin de son yağışlarla birlikte bol bereketli bir yıl olmasını temenni ediyorum. Konya Tarım Fuarı tüm güzellikleriyle ziyaretçilerini bekliyor. Hem Konya'mızdan çiftçiler hem de bölgemizden tüm çiftçilerimizi Konya Tarım Fuarı'ndaki standlara bekliyoruz. Hayırlı uğurlu olsun.